Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Deli Dog'um. Bugün sizlerle birlikte Super Bear and Adventure Time gibi bir şey oynayacağız. Yani muhteşem ayı, muhteşem ayı macera oynayacağız. Arkadaşlar bizim köyü bu böyle haritalar var. Kış haritası, böyle yeşillik harita. Burası değil. Kaplumbağa. Mesela bakın şurada Turtle Wiggle diyor. İşte o kaplumbağa köyü ama ben burayı bitirdim. Başka bölümlerde belki gösteririm. Arkadaşlar kötü kötü arılar, yani çok sevimli bir oyun. Biraz da bayağı bir saçma ama güzel. Kötü arkadaşlar, kötü arılar bizim köyü ele geçirdiler. O yüzden benim de onları kurtarmam lazım. Şimdi benim şu üste çıkmam lazım. Çıkmıştım ama nereden? Dur, hatırlayamadım. Neredeydi o yer? Heh, şurada. Arkadaşlar şurada da giysi değiştiriyoruz. Ben kendimi siyah ayı yaptım. Başka karakter yapamıyoruz. Sadece siyah ayı ve skinler var. Şöyle sarmaşıklarına tırmanalım. Koş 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 koş. İşte Snow Valley sanırım kar köyü gibi bir şey. Bakın gidiyoruz. Cumhurlar. Burada bayağı dikkatli olmalıyım. Bayağı sinir bozucu çünkü gibi bir şeyler söylüyor işte, böyle 60 tane şey toplamamız lazım. Şu paralardan işte giysi gösteriyor zaten, bu paralarla giysi alınıyor. Ve paraların yani skinlerin çoğu çok 100, yani 100 coins istiyor. Ben bayağı toplamıştım. <clears throat> O yüzden bunu alabildim. Hatta seviyorum da. Bizimkinin adı, bizim şu siyah ayının ismi neydi la, dur. Anam anam anam. Abi. Arkadaşlar bizim şu siyah ayının ismi Kemal, sevimli Kemal ve yanındakinin ya aa, niye bu kadar şey oluyor? Yani şu arkamızdakinin de ismi İsmail. Bu serinin adını Sevimli Kemal ve İsmail'in maceraları koyacağım arkadaşlar. Ateşe sakın gitmeyin. Yani bu oyunu yüklerseniz sakın gitmeyin. Şuradan gidilmiyor maalesef. Bunlar daha yeni yani, çünkü oyun daha yeni. Yani yeni yeni çıktı. Can aldım arkadaşlar. Life dedi şu can. Daha nereye gitmemizi söylüyor. Neyse ben şu 60 tanesini hemen bir toplamam lazım. Hile değil bu. Kesinlikle hile değil. <laughs> Buradan çık. Arkadaşlar buradan ağaçlardan gideceğiz. Ben gitmiştim ama sonradan yapamadım. Düştüm aşağı. Aa, burada da bir yapboz var. Nasıl yapacağımı bilmiyorum ama. Bunu başka bölümlerde yaparız. Şunu da alalım. Çok güzel. Abo! Of. Bu biraz sinir bozucu olmaya başladı. Anam ne oldu be orada? Yapboza girdik ya, biraz şey oldu. Nereden gidelim? Nereden gidelim? Şuradan. Evet. Oraya atlayabilir miyim acaba? Hadi be. Arkadaşlar burada yere değersek şu gibi yaratıklar geliyor. Dur göstereyim. Bakın. Aha şunlar geliyor. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. İşte şunlar geliyor. Bayağı sinir bozucular. Aa, la, la, la. Neyse yukarı nereye çıkıyoruz ki zaten yukarıda. Neyse sonra çıkarım. Şu an hiç yapasım gelmedi. Yapacağım ama. Şuradaki paraları toplayayım. Merhaba kardeş. Böyle B ile konuşabiliyoruz arkadaşlar. Ben çok takılmayacağım. Mesela şöyle şeyleri de okuyabiliyoruz. Ama ben çok takılmayacağım. Bayağı bir karanlık oldu be. Biraz. Bakın testereler birazcık daha gözüküyor en azından. Oha. Lan. Ödüm patladı. La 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 la. 50 10 tane daha toplamamız lazım para. Dur ya. Heh, çıktım.
Buradan nereye atlayabiliriz? Buraya atlayamam ki ben. Olmaz olmaz. Şu ağaçtan atlamayı düşünüyorum. Olmuyor. Olmuyor. Bir dakika ya. Oh, çıktım çıktım çıktım. Ben bunu almadım mı? Almamışım. 54 6 tane toplamam lazım. Hadi. Evet. Şu ağaçlardan gidelim. Aa, Tarzan. Bundan sonra şu beyaz kutup ayısını kurtarmamız lazım. Ama ben daha yaklaşamadım. Neyse şurada 4 tane var, hemen alalım. Bip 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 60 tane. Merhaba kutup ayısı kardeş. Şimdi buraya girersem şuradan bir golem çıkacak. Ben taş golemini yendim arkadaşlar. Tabii siz göremediniz. Neyse. Şimdi buraya atladığım anda o golem gelecek. Bakın. T yeti yani yeti. Ben bunu nasıl şey yapacağım? Abisi gel lan buraya. Topuk topuk run run run. Hayır. <laughs> Reklam çıktı ya. Bu ne lan, kart mı oluşturuyoruz? Ya reklam mı ya? Öf. Oha! Lan ya ben niye bunları yapamıyorum ya? Aha. Abim.
Gel lan. Gel lan.
Ne var ne? Bas bas bağırmıyorsun.
Yo, çok da bağırmıyor. Gene öldüm. Video izleyelim. Video izliyoruz. Evet, çizdi. Ateş. Gene sildi. Abisi aslında güzel bir taktik yaptı. Aha. Hazır. Kalkanlılar. Oh. Zafer. Lords Mobile. Abi ben şey yapsam bile değiyor yani. Hadi hadi. Değmedi za. Aa, arkadaşlar ben başka bir oyuna giriyorum. Tap o start dedi. Bastım. Hemen bak Play Store'a attı. Arkadaşlar ben başka bir oyuna giriyorum. Hemen geleceğim.
He, hemen gel, tamam mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün şimdi de PUBG'ye girdik.
Ben sinirleniyorum ama dur bakalım.
Ya anne. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Ama genç aslan
Yeni güncellemenin geldiğini gördünüz. Çılgın bir amar güncellemesi.
Onu kuzeye yönelterek az rastlanan çöl hayvanlarının yaşadığı bölgeden geçmeye zorladı.
Hani kıssana. O zaman ben kısarım. Ama azıcık. Hadi sen de ama ya. Na na na.
Tamamen tek başına bu süreçte
Yok olur. Evet,
kardeşlerinin yardımı olmadan avlanmayı öğrenecek. İşte bir avlanma fırsatı.
Evet şöyle. Dur ya. Şöyle şeyler geliyor. Aha yeni set. Yeni gelen set.
Kendi başına avlanmaya hiç alışık
Şunlardan birazcık alalım.
Arkadaşlar ben bunu çıkardım.
Normal silahşör vardı ama
Nasıl? Şaka şaka çıkarmadım. Sırayla verdiler.
son derece olağan dışı bir
Abi bir şey verdi. Gene bundan verdi be. 3 tane oldu. Değil? 3 tane oldu. Evet. Nerede peki?
korkunç gazelle antilopu
Ama ben nasıl yapabilirim ya? Kesinlikle açmıyor ki bak. Ah.
da yakalaması kolay bir av değil.
Setlere bak. Maskara seti. Bu da eski toprak, bu da kedi kadın. Hayalet kedi kadın seti. Bu da parlak yıl dönümü seti. Aa, bu da çok güzel be.
Beklerken Tulamor bir tavırla öne atılarak antilopları korkutup kaçırmıştı.
Oyuna giriş yap.
Keşke
Hemen bir şeye gireceğim. Şunları hemen alayım.
O gün Tulamor anne aslanı etkileyemedi.
Hadi Evo atacağım.
Fakat çok geçmeden
Evo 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 Evo.
halinde avlandıklarında
Bundan mı atsam? Yoksa ya taratuz olmuyor mu? Oo.
aslan görünüşte zararsız ama gerçekte acımasız av porsunu asla yakalayamaz.
Oo. Biraz bekleyelim. Şunlar da indirilsin.
Ama beşi birleşince zafer kendiliğinden geldi.
Hı hı.
Ödülü kapatacaklarında
Gir. Ve başla.
yerini yerine getirdi ve üç gerçek antilop önüne giden yolu açtı.
E hadi sen de. E hadi sen de.
Tulamor antilopun varlığı kavrayınca annesi geri çekiliyor.
E hadi sen de. Sen de de sen de. Oo, sanırım yetmeyecek.
Ama iyi kavrayıp kavrayamadığını bilemediği için son bir kez devreye giriyor.
Arkadaşlar neyse maalesef bunu da çekemedim.
Bütün bunları tek başlarına
Ya of, sinirlerim bozuldu ya. Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Anneler yavrularına çok olması gerektiğinden çok daha
Bay bay.